Kar Çiftlik'ten, üretimin adresinden herkese selamlar arkadaşlar. Kartepe'de puslu bir sabah var şu anda. Saatler yedi buçuk. İşlerimize bismillah dedik. İlk önce e, süs tavuğu kümeslerimizin sularını tazeleyeceğiz. Tavuklarımızın suları biraz bitmiş. Hem de talaştan dolayı pisletmişler. Onları yapacağız. Bir de bin iki yüz adet Teksas yumurtası yüklemesi yapacağız bugün makinemize. Ee, inşallah güzel bir video olur. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar buradaki işlerimizi halledeceğiz. Nasip olursa gördüğünüz gibi beni takip ediyor. Bana sinirli sinirli hareketler yapıyor ama yemezler koçum. Şöyle suluklarımız damacana suluk biliyorsunuz. Şu bölmeye, şuradaki bölmeye hep talaş dolduruyorlar. Suları pisleniyor. Zaten azalmış suları. Gördüğünüz gibi şu anda durumları bu şekilde. Ee, yemlikleri iple asmıştım ama ağırlığı tartmadılar. İkisi de koptu. Buraya böyle bir e, çamaşır ipi gibi bir ip almam lazım. Sağlam bir ip. Onları asacağım. Şimdi e, cinslerden bahsedecek olursak, nasip olursa aklımızda farklı cinsler de geldi. Ee, bir önceki videodan biliyorsunuzdur, Silver Wyandotte yumurtası yüklemesi yapmıştık. Şimdi nasip olursa Ayam Cemani yumurtası da yükleyeceğiz. İnşallah güzel verimler elde ederiz. Ondan sonra da mavici de yapacağız. Yani e, her gün fikrimiz değişebiliyor ama işte bu da gidişata göre belirleniyor. Ayam Cemani yapacağız. Silver Wyandotte zaten yumurtasını yükledik. Mavici yapacağız. Daha da güzel cinsler olur inşallah. Zamanla netleşecek her şey. Ama ilk önce bir Bismillah diyelim. Gerisi gelir düşüncesindeyiz. Burayı da başlamam lazım. Şu anda armut işi var. Armut toplanıyor bahçelerde. Biz de armuta gidiyoruz şu anda. Ee, o yüzden biraz erteledik burayı. Yaklaşık bir on gün kadar. Hurma da başlayacak ondan sonra. O yüzden burayı biraz erteledik. Bekleteceğiz. İlk önce bahçe işlerimizi bir halledelim. Ondan sonra buralara geçeceğiz. Nasip olursa. Şimdi ben hızlı bir şekilde yemlikleri doldurayım. Sulukları doldurayım. Ondan sonra e, şeyde buluşuruz. E, Teksas yumurtası yüklerken buluşuruz dostlar.
Arkadaşlar e, tavuklarımızın suluklarını güzelce temizledik ve doldurduk. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Sulukları ben tavuklara göre doldurdum. Yani e, sizler de dikkat ederseniz bu konuya sevinirim. Sadece bıldırcın değil, tüm hayvanlar taze su severler. Şimdi gördüğünüz gibi bu damacanın tam şu hizasında su doldurdum ki üç tanesi bunu hemen iki günde ya da üç günde tüketebilsin diye. Eğer ben bu damacanalar on dokuz litre ağzına kadar doldursaydım bu üç tanesi bir ayda anca bitirirdi o suyu. Ee, tazeleyeceğiniz zaman da bitmemiş bir kovayı şeyi damacanayı boşaltmak zorunda olacaktık. Bu da su israfı demek. Ona hiç gerek yok. Taze şekilde içebilsinler diye azar azar koymak her zaman daha faydalı diye düşünüyorum. Burada da buradaki adete göre koydum. Bunların hepsini ilk gün test ettim ne kadar içebiliyorlar diye. Şimdi bunu da şu hizada doldurdum. üç günde bir sularını tazeliyorum. E, çünkü e, her gün tazelersen bu sefer su israfı oluyor. Yani ileride zaten nipel suluk sistemi yapacağız. Şu anda böyle yaptım. Buradaki işlerim bitti. Zaten burada çok fazla işim yok. Tavuğum çok olmadığı için. İnşallah zamanla burada daha da çok zam şey işimiz olacak ama şu an için bu kadar şeyimiz var. Zaten yemliklerimizi full doldurduğum zaman bir hafta falan gidiyor. Burası zaten hiç bitmiyor. O yüzden burayı da yarım dolduruyorum ki nemlenmesin, işte bozulmasın, fareler yemesin, bir şey olmasın diye. Ama burası e, bir doldurduğum zaman hemen hemen dört gün beş güne bitiyor. O yüzden burada şu an pek bir işim yok. Bir an önce gideyim de şu Teksas yumurtalarını dizeyim. Çünkü bin iki yüz tane var. İşimiz uzun. Üretimhanede görüşürüz dostlar. Arkadaşlar üretimhanedeyiz. Gördüğünüz gibi buraya sistemimizi kurduk. Bu sefer oturarak dizeceğim. Tezgah da yaptım kendime. Hep eziyet ediyorum kendimi dizerken. Çömeliyorum, bir şey yapıyorum. Dizlerim çok ağrıyor. Gördüğünüz gibi e, gülen horozumuzun dört tane yavrusu vardı. Onları da artık buraya kattık. Burada büyüyecekler. Gördüğünüz gibi cüce koşinlerimiz, seramalarımız burada. E, gün geçtikçe daha da büyümeye devam ediyorlar. Bunları da sizlere göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi seramalar. Bu seramaları anlamadım. Yumurtlayacaklar mı, yumurtlamıyor mu? Anaç bunlar ama şuna bakar mısınız ya? Güvercin kadar ya. Kavga etmeyin. Şurada da işte Black Mosaic cüce koşin diyorlarmış. Onlardan var. Şu anlık durum böyle. Dün biraz burada çalıştım. Gübre temizliği yaptım. Dişi erkek ayrımı yaptım. Arkadaşlar çıkım devam ediyor. Aynı zamanda da göndermeye devam ediyoruz. Anaç anaç altı gönderimlerimiz devam ediyor. Şöyle dişi erkek ayrımı yaptım. Ya bu sene dişi senesi. Dişi çok fazla çıkıyor. Yani yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş, yeri geliyor yüzde altmışa yüzde kırk dişi oranlı daha fazla çıkıyor. O yüzden bu sene dişi satışlarımız oldukça yoğun. Herkese istediği kadar dişi gönderebiliyoruz çok şükür. Gördüğünüz gibi şurada da şeylerimiz var. Bob White Red'lerimiz anaç oldular. Yumurtluyorlar artık onlar. İsteyenlere takım şeklinde de gönderim yapıyoruz.
Bu ana kucağımızı komple boşalttım. Temizledim güzelce. Sadece şurada çinlerimiz var. Ee, şöyle geçeyim göstereyim. Buraya da bayağı engel koymuşum gerçi ama. Vallahi bakın gördüğünüz gibi yumurtaları var. Bunlar anaç oldular. İsteyenlere Bob White'ın red renginden e, sahiplendirebiliriz. Gördüğünüz gibi çinlerimiz de burada. Bunları da temizliğini yaptık. Yumurtalar da gayet güzel bir şekilde devam ediyor yumurtlamaya. Bu ana kucağımıza şimdi çıkacak olan civcivlerimizi yerleştireceğiz. Burada da komple dört kat boş. En üst kat civcivlerimize dolu. Üretiyoruz. Bir yandan üretiyoruz. Bir yandan gönderiyoruz. Allah'a çok şükür her şey yolunda. Şimdi de ee, bir üretici abimizden Teksas yumurtası aldık. bin iki yüz adet. Onları yükleyeceğiz. Teksas anaç yapmayacağım. Bir ayken, bir aylık kırk beş günlükken göndereceğim. Büyütüp büyütüp. Bakalım inşallah yakında Teksas'ta başlayacak gönderimlerimiz. Neyse yüklemeye başlayalım. İşimiz uzun. Bismillahirrahmanirrahim. Dün gece otobüsle gönderildi. Dün gece otobüste teslim aldım. Sağ olsunlar. Hemen sipariş verdik, gönderdiler. Bakalım. İnşallah güzel verimler elde ederiz. Ben eminim güzel bakıyor çünkü hayvanlarına. Güvenmediğim kimseden yumurta almıyorum ben arkadaşlar. Güvendiğim insanları tercih ediyorum genellikle. Gördüğünüz gibi maşallah yumurtaları da oldukça ben Teksas'ım diye bağırıyor. Şimdi biliyorsunuz ki Teksas'ta maşallah on üç gram var. İdeal. Teksas için ideal bir gramaj. Teksas kuluçkalık yumurtası isteyenler bizlere ulaşabilirler. Sizlere bu konuda yardımcı olabiliriz. Biliyorsunuz benim anaçlarım yok. Fakat anaçlarım yok diye artık şey yapmayacağım. Teksas kuluçkalık yumurta isteyenlere de yardımcı olacağız. Anaç, anaç altı bıldırcın isteyenlere de yardımcı oluyoruz. Ee, dediğim gibi Teksas etlik bir cins. Beyaz bir rengi var. Ama Ukrayna ile karıştırılabiliyor. O yüzden güvendiğiniz yerlerden tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Biz de öyle yapıyoruz. Güvendiğimiz yerden alıyoruz. Anaçlarını gördüğümüz, bildiğimiz kişilerden alıyoruz. Sizlere de bu konuda tekrardan uyarmış olayım. Gördüğünüz gibi maşallah yani gerçekten çok güzel yumurtaları var. Helal olsun. Allah birini bin etsin bu üretici abimizi. Yani helal olsun. Şimdi inşallah bunlardan civcivleri çıkartacağız, büyüteceğiz. Sizler için paylaşıma sunacağız. Allah nasip eder de bir zeval gelmezse hayvanlarımıza yaklaşık on altı gün çıkım. Oo. Normalde bir sıraya on tane sığıyordu. Şu an dokuz tane sığıyor. O kadar büyükler yani. Yani bu demek oluyor ki on iki on üç tepsiye anca sığdıracağız ya da daha fazla. Maşallah. Maşallah. Güzel de paketleme yapmışlar. Otobüsle gönderdim ben. yüz paket aldım. bin iki yüz adet.
Sağ olsunlar. Yardımcı da oldular güzelce. Bakalım. Teksas etlik bir cins. Yani yumurta gördüğünüz gibi yumurtla, yumurtluyor da ama yumurta verimi Japon'a göre biraz daha düşüktür. Ee, yem tüketimi biraz daha fazladır. Ama Teksas ırkı e, ağır gramaja ulaşan bir cins. O yüzden etlikte tercih ediliyor genellikle. Bakalım biz de ya Bismillah dedik. Sezonun ilk Teksas yumurtalarını yüklüyoruz. Böyle yumurta yüklerken aha bir tane kırık. Neyse. Sağlık olsun. Olur. Yumurta o kadar büyük ki paket çatlatıyor. Vurma kırmadan dolayı değil yani. Ona ben eminim. Bakalım. Yüklüyoruz. Sığmıyor. Onuncusu sığmıyor. Allah nasip ederse bu sene güzel şeyler yapacağız. Üretimi güzelleştireceğiz. Süs tavuğunda da şöyle bir durum var. Anladığım kadarıyla ben bu sezona yetişemeyeceğim süs tavuğunda. Çok hevesliyim yani. Aşırı derecede istekliyim. Bir yandan da maddiyat olarak temkinli gitmem gerekiyor süs tavuğu işinde. Anaça çok para yatırarak e, yani e, fazla maliyete girmek istemiyorum. Kuluçkalık yumurta satın alıp civcivken büyütmek, kendi anaçlarımı kendimin büyütmesinin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Sizler bu konuda ne dersiniz bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sizlerin fikirleriniz de benim için önemli biliyorsunuz. Yani e, o şekilde yapacağım için muhtemelen bu sezona yetişemeyebilirim. Yani belli başlı şeyler var. Mesela astroloplarımız var. Onlar yakında yumurtlamaya başlarlar yani bir iki ay içerisinde ama e, onlarda da yumurta vesaire paylaşmayı düşünmüyorum. İlk önceki yumurtalarımı kendi makinamda çıkartıp kendi sürümü biraz daha kuvvetlendirmem gerektiğini düşünüyorum. Allah nasip eder de seneye yetişirsek seneye sezonda çok güzel cıvıl cıvıl bir kümesle girmeyi düşünüyorum. Tabii ki Rabbim nasip ederse. Dediğim gibi kümeste de söylemiştim. Cinslerim her gün fikir değiştirebiliyorum. Zaten önceki videolarımı izleyenler bilir. Çok çabuk fikir değiştiren bir insanım ben. Ayem Cemani çok hoşuma gitti. Yani fikri de çok hoşuma gitti. E, cismi de çok hoşuma gitti. Ayem Cemani bir de talep görebilecek bir ırk. En nihayetinde biraz da ticari manada biz bu işi yapacağız. O yüzden talep görmesi de bizim için önemli. Sırf süs tavuğu bakmak için bakmıyoruz. Evimizin rızkını bu işlerden kazanıyoruz. Muhtemelen Ayem Cemani muhtemelen değil olacak. Şu yumurta siparişini vereceğim şimdi. Yani bir iki gün içerisinde yumurta siparişini vermiş olurum.
elli tane yumurta alacağım. Ne kadar çıkarsa diyelim. elli tane de yani bir sürü için, kendi anacımı elde etmek için az bir sayı olduğunu düşünmüyorum. İdeal bir sayı. otuz tane civciv çıksa yine güzel güzel takımlar elde etmiş olurum. Maşallah bu arada var ya, yumurtalar avuç dolduruyor ya. Helal olsun. Gerçekten tebrik ediyorum. Bu yumurtalardan almak isteyenler olursa da bizlere özelden ulaşsınlar. Sizlere yardımcı olacağız. Tabii ki bizim de biraz katkımız olur. Çünkü biz üretici olduğumuz için sağ olsun üretici abilerimiz bize piyasa fiyatından düşüğe veriyorlar. O yüzden kendimiz almış gibi yaparız yani. Gerçekten helali hoş olsun. Verdiğim bütün para helal olsun. Tabii ki bir <laughs> çıkıma da bakmamız lazım. Teksas'ta biraz döl oranı sıkıntı olur dostlar. Ee, iki artı bir şekilde bakılır genel itibariyle. Ama kuşlar ağır olduğu için döl salgılama durumları biraz daha diğer cinslere göre az olur. Hem ağır oldukları için hem de tüylerinin biraz daha kabarık olması olduğu için, çünkü et kilo aldıkları için tüyleri kabarıyor. Döl oranı biraz daha düşük olur. Yani bunlar da e, videoda çıkım videosu da yapacağız tabii ki bunların. İşte yüzde doksan oran falan ben zaten beklemiyorum. Çünkü dediğim şart, şekillerden dolayı. Ama yine beklediğimiz oran yüzde yetmiş. yüzde yetmişin altına düşmezsek oran güzel demektir. Ama biraz daha şey olması lazım. Ben tahmin ediyorum ki güzel olacak. Çünkü ben kümesini de biliyorum abimizin. Temiz, düzenli, bakımı gayet iyi. Gerçi ne konuşsak yalan. Canı veren Allah dostlar. Biz istediğimiz kadar temiz, düzenli bakalım. Allah-u Teala can vermediği sürece boş. Ne desek boş. Arkadaşlar yumurtalar biraz büyük ve iş biraz yavaş akıyor. O yüzden ben biraz hızlanayım. İzlemeye devam edin. Kanala abone olmayanlar varsa abone olarak bana destek olabilirler. Biliyorsunuz ki tüm üretim serüvenimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer sizler de bana bu yolculuğumda destek olursanız çok memnun olurum. İlk tepsimiz doldu. Ben biraz hızlanıyorum. Sizlere iyi seyirler.
Yumurta yüklememizi tamamladık. Allah'ın izniyle kapağımızı kapatıyoruz. on altı gün sonra Teksasların çıkımı başlayacak nasip olursa. Ya Allah bismillah diyoruz. Makinamızı e, alevlendiriyoruz. Çok şükür bir hafta önce makinede bir tane bile yumurta yokken şimdi ağzına kadar yumurta doldu elhamdülillah, çok şükür. Üretime hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar sizlerle beraber. Bu serüvende bana e, kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bir de videoları beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi makinemiz ağzına kadar dolu. Allah nasip ederse ayın on sekizinde çıkım olacak. O çıkım videosu da gelecek. Ee, şimdi on altı gün sonra da Teksasların çıkım başlayacak. Teksasların çıkım videosu olacak. Yani o kadar çok çıkım yapacağız ki hem tavuk hem e, bıldırcın olarak inşallah güzel güzel videolar bizleri bekliyor. bin iki yüz adet bıldırcın şey Teksas bıldırcın yumurtası yüklemesini yaptık çok şükür. İşlerimize şu anlık bu kadar. Böyle bir e, hem süs tavuklarını gösterdim hem de e, yumurta yüklemesi yaptığım bir video oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Tekrardan hatırlatmak fayda, hatırlatmakta fayda var. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.